Evet arkadaşlar, kampımızda çocuklarımıza bir anne ve baba şefkati gibi çocuklarımızın takibini yapıyoruz.
Tekmil!
Liderim, Yavuz Sultan Selim Yan Kampı kapanış programına hazırdır.
Yan kamp müdürleri, rahat, hazır ol. Yavuz Sultan Selim Yan Kamp otuz beş izcisi iki lideriyle kapanış programına hazır liderim.
Teşekkür ederiz.
Selahattin Eyyubi Yan Kampı üç lider yirmi sekiz izcisiyle kapanış törenine hazırdır liderim.
Yan kamp müdürleri, rahat, yerlerine.
Diyanet İzcileri Yaz Kampı altmış üç izci, dokuz lider ve iki gönüllüsüyle kapanış törenine hazırdır liderim. Teşekkür ederim.
Kıymetli izcilerimiz, sevgili gençler, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu izcilik faaliyeti vesilesiyle bu doğal ortamda gecelediniz, eğlenceli ve zorlu aktiviteler gerçekleştirdiniz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim ömrünüze bereket versin.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Vatan, Vatan, işin, işin.
Tekirdağ Diyanet İzcilik hazır mıyız? Daima! Hazır mıyız? Daima! Hazır mıyız? Daima! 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 Allah eksikliğinizi göstermesin. Amin. Alkışlıyoruz.